Karanlığı ve esareti gördük. Ateşi ve ihaneti gören abilerimize paydaş bildik kendimizi. Ey ahali! Bilin ve bilelim ki bu kurumda ayrım yapılmaktadır. Bu ayrımı yapan bizatihi bizi yönetmekle birileri tarafından görevlendirilen sayın kimselerdir. Ülkemizin nice değerlerini hiçe sayanları, erk sarhoşluğu içerisinde kapılarda ceketlerini ilikleyip adeta baş tacı etmektedirler. Müdüriyet makamı bizleri, bizim düşüncelerimizi dış mercilerde sonuna kadar savunmakla yükümlüdür. Bu zahmete girilmiyorsa sorarım size ey ahali, ne gerek var bu makama? Etek yerine pantolon giymeyi zorunlu kılan, mezun abilerimizi muhatap kabul etmeyip dışarı kovan bir idareye ihtiyacımız yok bizim. Bizlere sen git hocan gelsin diyen bu sayın kimseler, işine geldiğinde hocalarımıza, eğitimcilerimize emirler, hatta tehditler yağdırıp her şeyi oldu bittiye getirmekte ve yine bu sayın kimseler hiçbir hakkı olmadan resmi dilekçeleri yırtmakta, birilerinin maşaları olmaktadırlar. Duy bunları ahali. Ve buna rağmen bizlerin taleplerini, uzun uğraşlarını hiçe sayarak birçok sosyal etkinliğimizi engellemişlerdir. Bu korkaklıktır. Kardeşlerim, sizi eğitmekle mükellef hocalar susuyorsa, idareciler rüşvet alarak izinler yazıyorsa, bursları birer sus payı olarak biliyorsa, üzerinize karabasanlar çökmüştür. O zaman kaldırın başınızı artık test kitaplarınızdan, yatağınızdan kalkın, kurtulun o karabasanlardan, toplanın, örgütlenin, durun kol kola, herkes duyana kadar bağır, bağır, bağırın. Bizler özgür düşünceden yanayız. Bizler demokrasiden yanayız. Bizler insan haklarından yanayız ve bizler sevgiyi, kardeşliği daima her şeyin üstünde tutacağız. Kara yerler başına indirmeden çatını, artık ses ol, ışık ol, yumruk ol.